Aziz milletimizi hürmet ve muhabbetle selamlıyorum. Bugün Sosyal Güvenlik Kurumu Başkanı'nın ağzından dökülen talihsiz bir açıklamayı dehşetle dinlemiş bulunuyoruz. Yoksullukla mücadele eden milyonlarca emeklimiz için bu açıklama sadece bir skandal değil, aynı zamanda kabul edilemez bir hakarettir. Sayın Başkan, kurumun mali dengesindeki bozulmayı erken emekliliğe ve vatandaşlarımızın uzayan yaşam süresine bağlamış. Adeta bir sitemle eskiden ellili yaşlarda ölüyorlardı, bugün emekli sayımız üç milyon arttı çünkü yetmiş sekiz yaşına kadar aylık alıyorlar demiştir. Millet sefaletle boğuşuyor, buna bir çözüm üreteceğinize, kaynak üretmek için çalışacağınıza şimdi sizin nezdinizde emekliler mi suçlu oluyor? S G K Başkanı'na sesleniyorum. Ömrü boyunca bu ülke için çalışıp huzurla yaşama hakkını kazanan emeklilerimiz ne yapmalı? Ölmedikleri için kendilerini suçlu mu hissetmeliler? Yıllarca prim ödemiş, çoluk çocuk okutmuş, ülkeye hizmet etmiş bu insanlar
Evet, Sayın Fatih Erbakan'ın da dediği gibi emekli ölmeli mi? Evet. Bunu e, gündeme getiren Sosyal Güvenlik Bakanlığı'na, bakanlığa şunu söylemek istiyorum. Emekli bu hale getiren A K P iktidarıdır. Tefeciden para alıp milyonlarca dolar oraya harcadı. Saray yer, e, lobiler yer, zengin yer, önüne gelen. Bir bakan bakanlıktan kendine dezenfektan satar. E, bir bakan ülkeyi dolandırır. Bu ülkede hırsızı, arsızı, her şeyi gördük. Bunu da duyduk. Emeklinin devlet ölmesini istiyor. Sosyal Güvenlik Bakanı diyor ki emekli diyor kırk sene, kırk yaşından sonra ölmeli. Peki Sayın Bakan, size şunu söyleyeyim. Sizin e, aylık geliriniz kaç para? Emeklinin aylık geliri on sekiz, on altı bin beş yüz lira, on altı bin yedi yüz lira, on sekiz bin lira aylık geliri var. Sizin aylık geliriniz de. Sayın Bakan, bu cümleleri kurarken zihninizde neyi planladınız? İleride siyasete mi atılacaksınız? A K P'ye mi yanaşacaksınız? Kime yanaşacaksınız veya kime yalakalık yapıyorsunuz? Ama Fatih Erbakan'ı gerçekten takdir ediyorum. Böyle bir e, sözün altına imzasını at. Hepinizi seviyorum. Emekliler gene ölmeyin, direnin, direnin. Az kaldı. Direnişin sonu selamettir. İnşallah erken seçim olursa bu iktidar da gider. Yerine daha iyi, daha sağlıklı bir iktidar gelmeye gelebilir. Hepinizi seviyorum. Emekliler direnin.